Değerli canlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hum bi khair hatın, serseran, serçava hatın. Ehlen ve sehlen bikum cemiyen. Kıymetli canlar, kıymetli yoldaşlar, ben tabii ki bugünkü konuşmamı tasarlarken sabah bu operasyon olmamıştı. Ve bugün biz sabah bir şafak operasyonuna daha uyandık. Geçmiş dönemde bizlerin başına gelen yoğun bir biçimde neredeyse her sabah bir şafak operasyonuyla arkadaşlarımızın gözaltına alındığı, tutuklandığı bir dönem ne yazık ki benzeri devam ediyor. Ve bugün sabahleyin Antalya, Adana, Adıyaman Büyükşehir Belediye Başkanları ve beraberindeki arkadaşlarıyla gözaltına alındılar. DEM Parti olarak yaşanan bu operasyonları, seçilmişlere dönük onları ve halkın iradesini yok sayan bu anlayışı kınadığımızın altını çizmek isterim. Bu operasyonları asla kabul etmedik, etmeyeceğiz. Bize yapıldığı, başkasına yapılsın asla kabul etmeyiz, istemiyoruz da bunu. Bunun karşısında duracağız. Ve yarın benim Bursa'da programım vardı ve normalde ben bugün burada konaklayacaktım. Yarın da buradan Bursa programına geçecektim. Ben ve eş başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan'la beraber bütün programlarımızı iptal ettik. Yarın Ankara'da MYK'mızı bu gündemle ilgili olağanüstü bir şekilde toplayacağız ve bu gözaltılara karşı dayanışmamızı, dayanışma mesajlarımızı en güçlü şekilde iletmeye devam edeceğiz ve mücadelemizi de en güçlü şekilde devam ettireceğiz. Bu böyle bilinsin. Evet değerli canlar, bugün Barış ve Demokratik Toplum Buluşmaları kapsamında Alevi canlarımızla, partili arkadaşlarımızla, kentin sakinleriyle bugün bir araya geldik. Barış ve demokratik toplumu konuşacağız. Ve barışa da, demokrasiye de çok ihtiyacımız olan bir dönemden geçerken biz bu buluşmaları çok kıymetli buluyoruz değerli arkadaşlar.
Çünkü biz biliyoruz ki biz toplum olarak örgütlenirsek, biz toplum olarak bir araya gelirsek, Alevi canlar örgütlenir, barışla, demokrasiyle ilgili sesini daha da yükseltirse, kadın arkadaşlarımız aynı şeyi yaparsa, farklı halklardan ve inançlardan insanlar aynı şeyi yaparsa, işte biz o zaman gerçek ve kalıcı bir barışı bu topraklarda tesis edebiliriz. O zaman gerçek bir demokrasiyle buluşabiliriz ve bunu istiyoruz. Bakın biz bugün demokratikleşmeden ve barıştan bahsettiğimiz bugünlerde 2 Temmuz'da Sivas yıl dönümünü, Sivas katliamının yıl dönümünü geride bıraktık. Sivas'taydık heyetimizle birlikte. Orada Madımak'ta diri diri yakılan canlarımızı andık. Aradan yıllar geçti ama bizim Alevi katliamında yaşadığımız acılar hala yüreğimizde dipdiri. Ben burada bir kez daha sizlerin huzurunda Sivas'ta katledilen, diri diri yakılan bütün canlarımızı saygıyla, minnetle anıyorum. Unutmadık, unutmayacağız. Onları mutlaka yaşatacağız ve bu coğrafyada değerli arkadaşlar, yaşanan bütün bu katliamlarla yüzleşmek dışında bir seçeneğimiz yok. Özür dilemek ve helalleşmek dışında bir seçeneğimiz yok. Alevi canlarımızı bu coğrafyanın sanki geçici konuklarıymış gibi görmek değil, asli unsuru olarak görmek dışında bir seçeneğimiz yok. Eşit yurttaşlık hakkı temelinde bu topraklarda yaşayan bütün farklı halklardan ve inançlardan insanların eşit yurttaşlık hakkı temelinde bütün haklarının resmi olarak tanınması dışında da bir seçeneğimiz yok. İşte bu gerçekleşirse biz gerçekten Sivas'ta yitirdiğimiz canlardan, onların ailelerinden, Alevi toplumundan ancak o zaman gerçek anlamda özür dilemiş oluruz. Bir kez daha onları saygıyla, minnetle anıyorum. Bugün aynı zamanda insanlık tarihinde zulmün en kara günlerinden biri olan Hazreti Hüseyin'in ve yoldaşlarının Kerbela'da katledildikleri gündür. Kerbela yalnızca tarihte, tarihin bir kesitinde yaşanmış bir trajedi değildir. Bakın bugün de zalim ile mazlumun, adalet ile zulmün, hakikat ile yalanın, vicdan ile zorbalığın Bütünen bunu önemsemeliyiz. Bu vesileyle başta Kerbela şehitleri olmak üzere yitirdiğimiz bütün rahmetle anıyorum. Ve değerli arkadaşlar, bizler yine barışı konuştuğumuz bu günlerde onurlu bir barışın tesis edilebilmesi için, kalıcı bir barışın tesis edilebilmesi için bu topraklarda yaşayan bütün farklı halklardan, inançlardan, mezheplerden insanların kendini bu barışın ve demokratikleşme sürecinin bir asil parçası olarak görmediği sürece bu topraklarda biz gerçek barışı inşa edemeyiz. Barış hepimizin ortak sorunudur. Barış sadece Kürdün sorunu değildir. Bu ülkede ve bu topraklarda savaşın, çatışmaların bitmesinin, akan kanın durmasının sağlanabilmesi için hepimizin tek yürek olup barışın sesini bakın hafızamda katledilen Alevi canlarımız. Ve yine Şam yönetimi değiştikten sonra HTŞ'nin bir başka versiyonu şimdi Jolani'nin isim değiştirmiş halinin Şam yönetimine gelmesiyle birlikte ne yazık ki içinde Sultan Murat Tugaylarının olduğu da söylenen, bu kesimlerce desteklenen çok büyük bir Alevi katliamı gerçekleşti. Bakın son birkaç yüzyılın en büyük Alevi katliamı Suriye'de, Lazkiye'de, Hama'da yaşandı. Ben birkaç hafta önce Süleymaniye'de bir kadın konferansına katılmıştım. Orta Doğu ve Kuzey Afrika Kadın Koalisyonu'nun konferansı ve Suriye'den gelen kadın delegelerin içinde Lazkiye'den Arap Alevi kadınları da vardı. Onlarla konuştuk. Orada neler yaşadıklarını, nasıl trajedi yaşadıklarını anlattılar. Çocuklarını mutfak dolaplarının o tencere konan yerlerini boşaltıp oralara saklamışlar ve birçok ailenin çocuğu o mutfak tezgahlarının içinde, dolaplarının içinde katledildi.
Onlardaki resmi rakama göre bu rakam 6.000 ama kadınların bize anlattığı, emin olun dedi, bu onun iki katı. Ve Suriye'de yaşanan bu katliamı asla Türkiye'de bir dayanışma sergiledik. Avrupa Alevi Federasyonları çok önemli bir dayanışma sergiledi ama daha güçlü bir dayanışmaya ihtiyacımız var ve biz buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Suriye'deki canlarımız yalnız değildir. Yaşamını yitiren bütün canlarımızın önünde saygıyla eğiliyoruz ve onları asla ve asla yalnız bırakmayacağız. Değerli arkadaşlar, Alevilere dönük baskı ve asimilasyon politikaları ne yazık ki tarih boyunca katliamlar şeklinde oldu, gözaltı tutuklamalar şeklinde oldu, cemevine cümbüş evi diyerek oldu. En son bu iktidarın bu süreci getirdiği nokta ne oldu? Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Aleviliği Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın bir dairesine dönüştürdüler. Biz bunu kabul etmiyoruz. Aleviler bunu kabul etmiyor. Bizler Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın oyuncağı falan değiliz. Alevilik bir inançtır. Cemevleri inanç merkezidir ve bu resmi olarak böyle kabul edilmek zorundadır. Başka çaresi yoktur bunun. Ve bakın milli eğitimde müfredatta yapılan değişikliklere, ÇEDES projesiyle, Maarif programıyla neler yapılmaya çalışılıyor? Alevilere dönük asimilasyon politikasını derinleştirmek istiyorlar. Bizleri inancımızdan uzaklaştırmak, öğretimizden ve felsefemizden uzaklaştırmak istiyorlar. Ve şuna inanalım ki değerli canlar, bu projeler ve bu yaklaşım katliam kadar, fiili gerçekleşen bir katliam kadar bizler için tehlikelidir. Bunun karşısında örgütlenmek, bunun karşısında durmak dışında da bizlerin bir seçeneği yoktur değerli canlar. Ve bugün Sayın Öcalan'ın İmralı'dan gerçekleştirmiş olduğu barış ve demokratik toplum çağrısında işte bütün bunlar var. Alevi canlarımızın hakkı ve hukuku var. Türkiye'de yaşayan 72 milletten insanın hakkı, hukuku, adaleti, eşitliği var. Bugüne kadar neredeyse her Allah'ın günü katledilen kadınların özgürlüğü ve eşitliği var. Şiddet gören kadınların özgürlüğü ve eşitliği var. Geleceksiz bırakılmış olan Gençlerin geleceği var bu çağrıda. Bu çağrıda işçinin, emekçinin alın teri döktüğü halde evine bir sıcak ekmek götüremeyen o emekçilerin hakkı ve hukuku var. Bizler bu çağrıyı yalnızca Kürt halkı için yapılmış bir çağrı olarak asla görmeyelim. Ve bu çağrının sahibi olan İmralı'dan verilen mesajda da bunu çok net ifade etti. Biz bir toplum olarak bütünen örgütlenemezsek, bütünen herkes kendi öz örgütlenmesini sağlayıp mücadele alanlarının içine akmazsa biz bu toplumu demokratikleştiremeyiz diyor. Bunun için de şunu söylüyor. Bizler evet silahları bırakın çağrı, PKK buna karşılık verdi. Silahları bıraktılar, bırakıyorlar. Bir fesih kongresi gerçekleştirdiler ve bir silah bırakma süreci yaşanacak. Sizler de basından eminim takip ediyorsunuz. Yapılan yeni bir açıklamada bu ayın 10'uyla 12'si arasında Federe Kürdistan bölgesinde silah bırakma merasimi gerçekleşecek ve buna Türkiye'nin birçok kesiminden insan, temsilci, aydın, yazar, gazeteci, sol sosyalist örgütlerin, siyasi partilerin temsilcilerinin huzurunda, uluslararası temsiliyetlerin de katılımıyla onların huzurunda bir silah bırakma süreci gerçekleşecek. Peki bu süreçten sonra ne olması gerekiyor? Ne yapılması gerekiyor? Devletin ve iktidarın adım atması gerekiyor. Bakın daha ben biraz önce şurada otururken bu konferansımız başlamadan önce yanıma bir arkadaş geldi ve dedi ki bizim cezaevinde bulunan yakınlarımız 30 yılı tamamladığı halde infazı yakılmış dedi. Biz şimdi onun bilgisini talep ettik ve bakın bu talepler her yerde ama her yerden geliyor. Dolayısıyla biz burada devlete ve iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Gerekli adımlar atılmalıdır. Sizler ifade ettiniz. Kuş tek kanatlı uçmaz diye. Şu an tek kanatlı giden bu sürecin ikinci kanadını takacaksak ve barış süreci çift kanat havalanacak ve uçacaksa somut adımlar atılmalıdır. Bu konuyla ilgili çok net. Bakın öncelikle ana muhalefet partisi başta olmak üzere yürütülen bütün bu operasyonlar durmalıdır. Seçilmişleri ikide bir gözaltına alıp oradan muhalefeti paralize etmeye çalışmak, CHP'ye dönük farklı versiyonlarla operasyonlar gerçekleştirmek, bu barış sürecinde toplumun çok önemli bir kesimini barış sürecinin dışına atmak demektir bu. Oysa bizim barış anlayışımız en geniş toplumsal mütabakatla bir barışı gerçekleştirmektir. Bunun yolu da buna muhalefetin aktif bir biçimde katılımının sağlanması, muhalefetin bu sürecin ana öznelerinden biri haline gelmesidir. Bunun başka yolu ve çaresi olamaz.
Atılacak diğer adımlar. Bakın bugün yasal düzenlemeye ihtiyaç olmadan atılabilecek o kadar önemli adımlar var ki. Bunlardan biri AYM kararlarının hayata geçmesi. AYM kararları hayata geçerse başta Can Atalay milletvekilimiz olmak üzere birçok insan bundan faydalanarak cezaevinden çıkacak. Bir diğeri AHİM kararları. Bakın AHİM'in büyük daire kararı var. Kobani Kumpas davasıyla ilgili. Sevgili Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın içinde olduğu Kobani tutsaklarının tamamının serbest bırakılması gerekiyor. Bu ihdas etmeye gerek yok. Bunun için sadece AHİM kararlarını hayata geçirmek yetiyor ve bu çağrımızı buradan yineliyoruz. Kobani Kumpas davasında tutukladığınız geçmiş dönem eş başkanlarımız ve bütün yoldaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Değerli arkadaşlar, atılacak diğer önemli adımlar: terörle mücadele kanununda değişiklik yapmak, infaz yasasında eşitliği sağlamak. Böylece özellikle siyasi tutsaklara dönük gerçekleşen bu çift standart hukuku ortadan kaldıracak hızlı ve önemli adımlardır. Ve bütün bunların yanında değerli arkadaşlar, bu sürecin sağlıklı yürüyebilmesi için Sayın Öcalan'ın bir yaklaşımı vardı. Ve demişti ki koşullar mutlaka ve mutlaka iyileştirilmeli, bunu biz söylüyoruz. Kendisinin talebi net olarak şu: Türkiye'deki birçok siyasi parti, parlamentoda temsili olan ve olmayan birçok demokratik kitle örgütü, Alevi temsilcileri, inanç gruplarının temsilcileri, kadınlar, gençler, her kesimle demokratik toplum çağrısını konuşmak istiyor. Bunun için de Sayın Öcalan'ın koşullarının düzeltilmesi ve bu görüşmelerin sağlanması da acilen hayata geçirilmesi gereken noktaların başında geliyor. Ve değerli arkadaşlar, yine bizlerin bu sürece yaklaşımının böyle olduğunu bilmenizi isterim. Bu süreç hiçbir siyasi partinin dar manada seçim hesaplarına, dar manada çıkarlarına kurban edilecek bir süreç değildir. 100 yıldır devam eden Türkiye topraklarında bir sorun var. Bu sorunun adı Kürt sorunu. Bu sorunun adı demokratikleşme sorunu. Bu sorunların çözümü ve Türkiye'nin demokratik bir cumhuriyetle buluşması için Önümüzdeki engelleri kaldırmak zorundayız. Bu nedenle değerli arkadaşlar, her kesimin bu anlamıyla bunu çok sık vurguluyorum, farkındayım. Çok önemsediğimiz için sık sık vurguluyoruz. Kendimiz, kendilerimizi en güçlü şekilde kuvvetlendirerek, demokratik mücadelemizi yükselterek bizim bu talepleri haykırmamız, bu seslerin bir bileşkesini oluşturmaya ihtiyacımız var. İşte biz bu buluşmalardaki en büyük amacımız farklı seslerinden barışı ve demokratikleşmeyi yükseltmek ve bunların bileşkesinin birer parçası olabilelim hep beraber. Bunu umut ediyoruz, bunu amaçlıyoruz değerli arkadaşlar. Ve bakın Türkiye'de bugün çok derin bir yoksulluk var. Bugün işte CHP operasyonları, süreç vesaire konuşulurken bir gündem var ki hepimizin mutfağını yakmış olan, hepimizin hanelerinde yürekten hissettiğimiz yoksulluk. Ve bakın öyle bir derin yoksullukla karşı karşıyayız ki bizler, buna karşı çok güçlü bir mücadele yürütmek zorundayız. Sesimizi çok yüksek bir şekilde bunu ortaya koymak zorundayız. Ve biz biliyoruz ki Alevilik bu açıdan, yani bütün bu toplumsal mücadele ve siyasal mücadeleler açısından muazzam bir birikime sahiptir. Demokratik toplum, komün ruhuyla ortak yaşam konusunda Alevilik çok önemli bir birikime sahip. Mülk Allah'ındır, kimsenin kişisel mülkü olamaz yaklaşımı günümüzde de önemini korumaktadır. Börklüce Mustafa'nın İzmir Karaburun tarafındaki direnişinin önünde, özünde ortak yaşamda ortak üretmek ve ortak bölüşmek vardır. Torlak Kemal, Manisa ve çevresinde yürüttüğü direniş yine aynı manada bir direniştir, aynı değere sahiptir. Kolektif üretim, ortak bölüşüm, dinler ve mezhepler arası eşitlik, kadınların sosyal ve kamusal yaşamda eşitliği ve aktif yaşamı. İşte Aleviliğin tam da demokratik toplum felsefesi budur. Ve bizim şimdi barış ve demokratik toplum çağrısındaki ana felsefemiz ve ana yaklaşımımız tam da özünü burada barındırıyor. Pir Sultan Abdal 72 millete bir göz ile bakmayan halka hakka asidir der. Evet. O yüzden bizler hakka asi olmayan, eşit, adil, demokratik bir zeminde bir yaşamın inşasını aslında direnişiyle ortaya koymuş olan Alevi toplumunun bu süreçteki ses ve soluk oluşu çok kıymetli olacaktır. Çünkü yaşamsal felsefe hayatlarında özümsemiş olduğu felsefenin ta kendisidir barış ve demokratik toplum çağrısı. Ve değerli arkadaşlar, bizler bugün bu süreci devam ettirirken Özellikle önümüzdeki günlerde oluşturulacak olan bir komisyon var. Sizler de kamuoyundan takip ettiniz. Bu komisyonun çok acil bir biçimde oluşması, Türkiye'de barışın ve demokratikleşmenin tesis edilmesi için adımların atılması çok önemli. Evet, biz bu adımları devletten ve iktidardan bekliyoruz ama aynı zamanda bizler müzakereyi en güçlü şekildeki bir mücadeleyle desteklemek zorundayız. Mücadele yürütmezsek barışı ve demokrasiyi hiç kimse bize altın tepsiyle sunmayacak. Ve bakın bu süreç oturulmuş masa başında madde madde anlaşmanın sağlandığı bir süreç değil. Bütün dünya deneyimlerinden son derece farklı bir süreç. O yüzden mücadelenin müzakereyi güçlendirmesi gereken bir süreç. O yüzden burada ben bütün canlarımıza, bütün değerli halklarımıza, kadınlara, gençlere, işçilere, emekçilere, doğa ve insan hakları savunucularına buradan çağrımızı bir kez daha yineliyorum. Barış ve demokratikleşme sürecini hep birlikte örgütleyelim. Hep birlikte kendi öz örgütlenmemizi güçlendirelim. Hep birlikte öz örgütlenmemizi barış ve demokratikleşmeyle bağlarını kurarak bu hattı güçlendirelim. Gelin ikinci yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti'ni demokrasiyle buluşturalım. Demokratik Cumhuriyeti hep beraber inşa edelim. Bunun için örgütlenelim. Bunun için mücadele edelim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz.